Türkiye Beşiktaş maçı. Salih 21. Beşiktaşlı bir arkadaşımız geldi. Böyle morallere hızlıdan bir bakalım. Güzel. Kötü moralli olan yok. Defans for orta saha Declan Rice. Bastoni, Hernandez. Yani adamın kadrosu genel bağlamda iyi. Alınır gibi ya. Yedeklerde Saliba falan var. Donnarumma atılır bu arada Donnarumma'ya ya. Çok basit yiyor. Her pozisyondan yiyor Donnarumma, Allah razı olsun.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Besiktas against Turkey.
Begali. Neymar'la bastırır mı? Bastırmış. Açılar aldı. Çok iyisin Neuer ya valla. Neuer olmasa ne olacak valla, halimiz vasat biraz. Abi ne yapıyorsunuz ya? Tamam anladık. Karşımıza Türkiye geldi ama o kadar da salmayın yani. Ha şöyle ya. Son alır koşar mı? Adam ne yapıyor? Ayağım neyin olsaydı lan bu? Ya Messi senin o elin var ya ben ayarının. Abi insan niye elini uzatır? Pas istemek için mantıklı ama. Yapma yani, ben de seni seviyorum da yani. Adamlar geçiyor gol atıyor yani. Abi bu maçta bir bize bir şeyler oldu da hayırlısı bakalım ya. Baksan oynamıyor oyuncular. Yok vallahi oynamıyorlar.
Koş Messi. Messi koş. Koşmadı, olsun. Bir daha deneriz. Van der Vaart alır. Mbappe geçer. Mbappe vurur. Donnarumma kurtarır. Mantıklı. Onları misin zahmet. Messi gelir mi gol? Çok temiz. Çok temiz ön alanda Mbappe. Gerçekten çok şık bırakıyor. Van der Vaart, Messi. Mbappe alır mı? Alamadı, geçmiyor top. Griezmann. Tamam, çok temiz abi. Bir daha. Bir daha alta şimdi gelirse o top gelmiyor. Gelse ne güzel olur. Geçmesin, çok iyi. Atar mı lan? Yok. İyi, güzel gol. Abi Haaland da bir kafa vuruşuna çıksa, bir denese. Bellingham indir, Costa Curta çok güzel. Bir çalım denemesi olmuyor. Gene algılamadı. Bak geçmez Alaba'dan da. Üste dikkat. Alt oynadı. O da olur. Çok iyi. Van der Vaart vallahi. Şu Van der Vaart'ın çıktığı güne var ya. Harbi dua ediyorum yani. Koş abi koş. Böyle arkasına doğru. Çek geriye, olmadı. Adam alan baskısına girdi ya.
2 added minutes has been indicated.
Güzel deneme sonu olsun. Bu son olsun, bu son demlerin. Değil mi? Mbappe sen bir çık. Neymar sen kal. Şöyle iyi aslında takım ya şu an.
Be removed. Thank you very much for your cooperation.
Number 8, Mbappe. Coming on to replace him is number 7, Cristiano Ronaldo.
Abi onu yapma ya. Onu yapma. Çok temiz müdahale. Çok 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 ağlama kanka. Harbi çok temiz müdahale bu arada. Çok temiz müdahale. Çok iyisin valla. Aldır. Geçer rakibini. Vurur. Atar golünü. İşte Luis Figo böyle bir adam abi. Çok iyi bir adam. Gerçekten çok iyi bir adam. Alır, çeker, vurur, atar yani. Çok temiz. Çok temiz, çok profesyonel. Kapat arayı, çok iyi. Onu yapma, üste vereceksin be gülüm. Yok. Yok be. Adam maçı mı bıraktı lan? <laughs> Adam maçı bıraktı. Çok iyi ya. Vallahi. Abi niye bırakıyorsun ki? Ne güzel daha oynayacaktık ya. Kesin o penaltı pozisyonunu vermedi ya. Ondan sonra adam dedi ben oynamam diye. Tüh, yazık oldu.